Selamlar arkadaşlar. Bugün şehirlerimizin en büyük ve en sinsi tehditlerinden birini, yani egzoz gazlarını ve bu tehdide karşı en güçlü savunma mekanizmamız olan bitkileri mercek altına alacağız. Trafiğin yoğun olduğu her caddede, şehirlerimizin damarlarında dolaşan araçlar sadece bizi bir yerden bir yere taşımıyor, aynı zamanda atmosfere görünmez bir zehir salıyor. Egzoz gazı emisyonları. Problemi tanımlama. Peki bu gazların içerisinde ne var? Başlıca zehirli bileşenler. Başta sera etkisinin ana sorumlularından karbondioksit, C O iki olmak üzere, insan sağlığı için tehlikeli olan karbon monoksit, C O, asit yağmurlarına yol açan kükürt dioksit, S O iki ve azot oksitler, N O X ve özellikle trafik yoğun bölgelerde biriken ağır metaller, kurşun, nikel, kadmiyum. Bu bileşenler sadece ciğerlerimizi değil, ekosistemimizin temelini oluşturan bitkileri de sessizce yok ediyor. Sunumun amacı, bu sunumda egzoz gazlarının bitkiler üzerindeki toksik etkilerini detaylıca inceleyecek, bitkilerin birer doğal hava filtresi olarak ne kadar kritik bir rol oynadığını anlayacak ve bu savaşı kazanmak için bireysel ve toplumsal olarak neler yapabileceğimizi konuşacağız. İkinci egzoz gazının bitkilere zararlı etkileri, hücresel düzeyden ekosisteme. Bu kısım detaylandırılması gereken en önemli bölüm. Etkileri kategoriye ayırarak uzatabiliriz. A. Fotosentez ve fizyolojik zararlar, temel işlevlere saldırı. Egzoz gazının temel hedefi fotosentez. N O X ve S O iki gibi gazlar, bitkinin yapraklarındaki gaz alışverişini sağlayan mikroskobik kapılar olan stomalara girerek bu gözenekleri tıkar ya da hasar verir. Stomalar tıkanınca bitkinin yaşamsal faaliyeti olan C O iki alımı ve O iki salımı aksar. Bu durum bitkinin hayati besin üretimini ciddi ölçüde azaltır. Ayrıca bu kirleticiler yapraklarda klorofil pigmentinin yapısını bozar. Klorofil, bitkiye yeşil rengini veren ve güneş enerjisini yakalamasını sağlayan moleküldür. Bozulmasıyla birlikte yapraklarda kloroz, sararma ve nekroz, kahverengi lekeler ve doku ölümü başlar. Yani bitkinin rengi solar, sağlığı bozulur. B. Ağır metal birikimi ve toksisite, zehirli miras. Egzoz gazları, özellikle eski araçlarda kullanılan yakıtlardan veya lastik aşınmasından kaynaklanan kurşun, P B, nikel, Ni, kadmiyum, Z D gibi ağır metalleri havaya salar.